Sevgili boğalar ve yükseleni boğa burcunda olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 1 Haziran itibariyle 1 Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, haftalık videomda da bahsettiğim gibi bu hafta itibariyle artık Haziran ayına başlıyoruz ve Haziran ayı tutulmalar mevsimi bizim için. Aslına bakarsanız 5 Haziran'da yaşayacağımız Dolunay'da literatüre göre bir tutulma olarak geçiyor ama haftalık videoda da belirttiğim gibi bu bir tutulma değil. Çok güçlü bir dolunay yaşayacağız. Dolayısıyla da bu dolunayın etkilerini de birazdan anlatıyor olacağım sizlere. Evet, şimdi başlayalım isterseniz haftanızı anlatmaya. Çarşamba günü itibariyle Mars ve Venüs arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Tabii ki Venüs şu an sizin parayı, değerlerinizi temsil eden, paranızı, maddi konuları temsil eden evinizde ilerliyor. Hatta retro yapıyor. Dolayısıyla Mars da 11. evinizde, yani gelecek hedefleriniz, beklentileriniz ve dolayısıyla bu iki ev arasında aslında bir çatışma söz konusu olabilir. Özellikle sosyal çevrenizde temsil ettiğinden dolayı Mars, sosyal çevrenizde biraz daha o değerlerinizle ilgili, insanların sizin sınırlarınızı zorlamasıyla ilgili belki arkadaşlarınızın ya da kendinizi değersiz hissetmenizle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ya da maddi konularda da bir kaygı söz konusu olacaktır. Ama tabii ki en önemlisi sizin zaten burcunuzun yöneticisi Venüs olduğundan dolayı bu hayatınızla ilgili konularda bir takım aslında sıkıntılar getirebilir, restleşmeler, zorlanmalar getirebilir. O yüzden biraz daha akışta kalmanızı tavsiye ederim. Bir şeyler kontrolünüzün dışında gelişecektir. Siz tabii ki sabit bir burç olduğunuzdan dolayı genel itibariyle kontrolün elinizde olmasını isteyebilirsiniz. Ama bu hafta biraz şartlar değişken olacak, kaygan olacağından dolayı esnemenizi tavsiye ederim size. Esneyemediğiniz durumda çünkü sıkıntı getirecektir. Çünkü evrenin bize bunu anlatma şeklidir bu. Biz ne kadar aslında katı ve değişime kapalıysak evren hayatımıza o kadar çok zorluk getirecektir ki kontrolü bırakabilmemiz için, kontrolün bizim elimizde olmadığını anlatması için evrenin yollarından bir tanesidir bu. O yüzden bu haftada kontrolü bırakmaya gönüllü olmanızı tavsiye ederim. Biraz esnek olmanızı tavsiye ederim. Keza tabii ki özellikle parasal konularda da yine belirsizlikler görülebilir. Harcamalarınıza yine çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İş hayatınızla ilgili konularda da yine maddi konular sorun getirebilir iş hayatınıza. Ya da işte belki yapmanız gereken bir şeyin zamanına uyamayabilirsiniz. Zamanla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Bunlar sorun olabilir üstlerinizle alakalı. Dolayısıyla biraz daha böyle bu haftayı esnek geçirmeye çalışın lütfen.
En güzeli bu olacaktır sizin için. Evet, gelelim 5 bu arada arada yine aynı gün çarşamba günü itibariyle Güneş ve Venüs'ün kavuşumu gerçekleşecek. Bu da sizin parayla ilgili evinizde. Akşam saat 20.43'te kesinleşecek. Bir saat öncesi ve bir saat sonrasını çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Parasal konular yine parasal konular için eğer bir konuşma yapacaksanız burayı tercih edebilirsiniz. Herhangi bir yatırım yapmak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Ama tabii ki Venüs sizin kendi burcunuzun yöneticisi olduğundan dolayı tabii ki aslında bugün itibariyle mutlaka düşüncelerimize, sözlerimize, ağzımızdan çıkanlara mutlaka dikkat edelim. Çünkü Güneş Venüs'ü kalbinde ağırlayacağından dolayı söylediklerinizi, düşündüklerinizi yaratma gücünüz de çok yüksek olacaktır. Yine yaratıcı işler için de akşam saatlerini kullanabilirsiniz. İşle ilgili konularda da yine akşam saatlerini kullanabilirsiniz. Evet, gelelim 5 Haziran Cuma gününe. Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Çok güçlü, kuvvetli bir dolunay gerçekleşecek ve bu durum sizin aslında değişimi, krizleri, ödemeleri, kredileri, borçları temsil eden, sigorta, vergi gibi konuları temsil eden evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla parasal konularla ilgili bir takım endişeli durumlar söz konusu olabilir. Burada üretim tüketim dengenizi dengelemeniz gerekebilir. Belki aslında evren sizin, siz genel itibariyle kendi kaynaklarınıza göre, kendi param varsa iyiyimdir, İşte kendim yaparım, kendim hallederim kafasında bir insan olduğunuz için genel itibariyle boğalar, evren aslında belki de destek almanız gereken durumları getirebilir önünüze. O yüzden destek almayı lütfen ihmal etmeyin, istemekten çekinmeyin bu noktada. Aynı zamanda tabii ki biraz daha değişmek, dönüşmekle alakalı, o sabitliğinizi belki bırakmak, kırmakla alakalı bir dolunay olacaktır bu durum. Yine parasal konularla ilgili netleşmeler olabilir ama netleşmenin öncesinde yine bu kaosu biraz daha yaşatabilir evren size. Çok fazla geleceğe takılıp düşünmeyin, anda kalmaya çalışın. Çünkü sürekli bir gelecek endişesi, geleceği kurmak. Çünkü orada rahat etmek istiyorsunuz. Şu an çalışayım, gelecekte rahat edeyim istediğiniz için bir şekilde şu anı kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden şu ana dönmek, biraz daha kalp sesinizi dinlemek, insanların ne düşündüğünü çok fazla önemsemeden kendi iç sesinize kulak vermek adına bu dolunayı lütfen iyi değerlendirin derim size. Dediğim gibi yaratıcı işler konusunda oldukça iyi bir dönem olacaktır. Biraz daha kendi dönüşümünüze, kendi o kökten ne yapabilirsiniz, kendinizle ilgili neyi değiştirmelisiniz kısmına odaklanırsanız çok daha kazançlı çıkacaksınız buradan. Hayata bakış açınızı değiştirmek için, hayata bakış açınızı revize etmek için de işte ben ne istiyorum, benim için doğru olan ne, benim için iyi olan ne, bunları biraz daha düşünmek için, bunu sadece maddi olarak düşünmeyin lütfen. Biraz daha manevi tarafına da odaklanın lütfen bu durumun. Bu çok daha iyi olacaktır sizin için.
Bu hafta için anlatacaklarım bu kadar. Şunu da hatırlatayım bu arada. Cumartesi günü itibariyle 6 Haziran Cumartesi itibariyle Mars ve Güneş arasındaki olumsuz açı zaten bu Dolunay'ın bir devamı niteliğinde olacak. O yüzden arkadaş çevrenizde ilişkilerinize mutlaka çok dikkat edin. Bu konularla ilgili parasal, özellikle arkadaş çevrenizde parasal konulara çok fazla girmeyin. İşte borç alışverişi gibi durumlara girmeyin lütfen. Burada yine değerlerle ilgili sıkıntı yaşatabilir bu durum size. Kendinizi değersiz hissetmek, işte arkadaşınızın yaptığı ya da söylediği bir şeyden dolayı bununla ilgili çatışmalar yaşayabilirsiniz. O yüzden kimseyle hani iletişim konusunda sıkıntıya girmemek için biraz daha esnek olmanızı tavsiye ederim bu hafta. Anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum çok güzel bir hafta olur sizin için. Bolluk, bereket diliyorum. Şans, mutluluk, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.